3391 kilometre filmine tepki videosudur.
Issız bir adada doğmuşum.
Ben 12 yaşındayken bu kitabı okumuştum. Bir de Wattpad'de asla kitap okumayacağıma inanıyordum. Ama Beyza Alkoç'a o kadar hayran olmuştum ki Wattpad indirip 3391 kilometreyi böyle yorganımla okuyordum. Bir de hani şey diyor ya, ışıklarınızı kısın, okuyun falan. Böyle kitap basıldığı zaman da şeydim böyle, arkadaşlarım derste okuyorlardı. <gasps> Floresan ışıklarla okuyorlar bunu. Bu 3391 kilometrenin ruhuna uymuyor falan. <laughs> Bir kızdım ve filmi çekildi.
Ne zaman okuduğumu, nasıl okuduğumu çok hatırlamasam bile şunu biliyorum ki Ege'nin evindeki ışıklar olduğu için ve hani o ışıklardan kocaman bir balkon yaptığı için aynısını ben de kendi odama yapmıştım. Hatta odama bu led ışıkları asarken babama nasıl asacağımı sorduğumda bana çift taraflı bant kullan dedi.
Ha.
Çift taraflı bant kullandım, düştü. Sonra ben aşırı zeki olduğum için normal bildiğin koli bandı kullandım. Hala odamda o ışıkların koli bandı tarafından yırtılmış boyalar duruyor yani.
Ya.
Biraz garip bir odam şu an. <laughs>
<laughs> Ay bir şey söyleyeyim, sen aslında benden daha benimsemişsin bence.
Evet, evet.
Ben sadece yargılayıcı bir insan olduğum için <laughs> sinir olduğum bir kız da kitabı okuyor diye öyle bir tepki.
Ama yani Ege'nin incisi olmak zor. <laughs> Şimdi ben 19 yaşındayım. 19 oldum. Bizim aslında bu kitapları bırakmamış olmamız gerekiyor.
Şöyle tut. Ben artık Beyza Alkoç okumuyorum. Bir ara kaç yaşında olursam olayım böyle Beyza Alkoç bir bataklıktır.
Ben de.
Battın çıkamazsın deyip okuyordum. Kara Karası'nın Kartanesini falan okumuştum. Ama mesela Enkaz Altındakilerin konusu daha ilginç bile olsa okumadım.
Ben hiç okumadım.
Başka bir tane Kalp Muhafızı diye kitabını da okumadım. Okumuyorum artık.
Ben 9. sınıfa geçtiğimden itibaren bıraktım.
Yamuk tutuyor. Ben sinir oluyorum ya.
Tut, tut, sen tut.
Hayır sen tut.
Hayır.
Sadece şey, şunu yamultma. Bak o çizgiyi. Bak. <laughs> Beni de takıntılı bir insan gibi yansıtmak için özellikle öyle çekiyor. Kanmayın bunlara.
Takıntılı zaten. <laughs> Neyse. Ben 8. sınıfta bıraktım aslında okumayı. Daha çok ilgimi çeken farklı yazarlara başladım. Özellikle işte Paulo Coelho olsun, Ahmet Ümit olsun falan. Ama yine de bu film benim çocukluğum. O yüzden bu filme bu çocukluğu borçluyum <laughs> yani.
Ben 12 yaşındaki Aslı'ya borçluyum. O kaç yaşındakine borçlu olduğunu bilmiyor. 8. sınıf dedin ama sanki.
Hayır, 8'de ben ışıkları astım ama.
Ha, ne zaman okudun? 7'de okumuşsundur o zaman.
6 olabilir. 6 ya da 7 olabilir. Hani 11-12 diyelim. 12 yaşıma ben bunu borçluyum.
Bir de bir tane daha hayran kızlığıma dair bir bilgi. Ben böyle bir filmi, diziyi izlediğimde eğer karakter ve karakterden ziyade aslında o karakteri oyuncunun yansıtış şeklini hoşlanırsam o oyuncuya böyle bir süre takıntı olur. Benim hayran olabileceğim süre kısıtlı bir süre olsa bile o sırada işte onun filmleri, dizileri, röportajları ne olursa piyasadaki izliyorum yani. Ve Ahmet Haktan Zavlak'a da YKS'ye hazırlandığım sırada sadece bunun Zeynep'le neydi karakterin ismi? İşte Tozlu Yaka mıydı? O dizideki içinki klipleri izlemiştim ve böyle diziyi izlemiştim. O sırada Haktan'ı daha da böyle sevmiştim. Onun röportajlarını izlemiştim. Zaten öyle bir ona takıntılı olduğum zaman 3391 kilometre takıntılı olduğum şu anda şeyler. Bir küme oluşturdular o yüzden. <laughs> Hayran kızıma borçlu olduğum şeyler Elif'inkilerden daha kapsamlı gibi hissediyorum.
Arkadaşlar Aslı'nın çok boş konuştuğunu fark edip kendime alma kararı aldım. Tırnaklarım nasıl olmuş, beğendiniz mi? Biraz ellerim yaşlı gözüküyor ama. Yok. <laughs>
Ben mavi gül zannettim. O da dedi ki aslında yaban mersiniydi.
Ya ben yaban mersini yaptım. Ben şöyle yapayım. Yaban mersini yaptım.
O Bu kız kimin genlerine sahip? Ne bu güzellik?
Anam. <laughs>
Cidden Betül teyzem de maşallah.
Ege'nin incisi, Ege'nin incisi yani. Yapacak bir şey yok.
<gasps> Oha evet. <laughs> Ama Ege'nin incisi olmasına rağmen bu filme partner olarak beni seçti. O yüzden Elif'le gurur duyuyorum. <laughs> Zaten benim de böyle sevgilim bana hazırlasın diye beklediğim hediyeyi Elif. Aa, çok hızlı oldu.
Artık uyu.
Bu da dedikodu yapabilirsin şimdi. Seninle bu filmi seyrettiğim için aşırı pişmanım.
Neden ya? Ben bir şey mi dedim?
Çünkü film öyle cringe damarlarım kabardı.
Ben gayet iyi bir film izleyicisiyim. Ve Aslı tamamen yalan söylüyor. Sadece abi 8. sınıfta ay inanılmaz aşk diyeyim.
Cidden, cidden
Aşkın bu aşk olması beni biraz ehe oldum.
katılıyorum. Ya şeyi hissettim bir kere. Cidden yaşına göre neyin sana uyduğu acayip değişiyor. Şu an asla etkilenmedim yani böyle.
Evet ben de. Ama şey çok güzel. Ege sözü hala güzel bir söz. Evet.
Bazı sözleri de hala sevdim.
Evet. Ege sözü gerçekten güzel.
Bu da bence şeydi hani yan yana dizilmiş dört rakamdan mı korkacağız falan da.
Evet o da güzeldi. Bir de şey de güzeldi. Hiç kimse bir yeri geri dönmek için terk etmez.
Evet. Bir de bence oyuncular uyuyor.
Evet. Abi kız çok güzel ama sürekli diyor ki ben böyleyim, ben şöyleyim, ben buyum, ben şuyum.
Evet. Kız efsane. Ama o klasik bir şey zaten.
Oğlan da zaten şey modunda. Nasıl anlatsam, ben zaten tek başımayım. Abi bizim okuduğumuz kitaplardaki ana karakterlerin bu kadar pick me olduğunu hatırlamıyorum ben, anlatabiliyor muyum? Nasıl kadın?
Histriyonik kişilik bozukluğunu öğrenmiş bir insan olarak kimseye pick me demeyi onaylamıyorum. Elif.
Elif Olaf'ı seviyor. Benim için mi evimizde, Olaf için mi anlamadım şu an.
Olaf için.
Kıska.
<laughs>
<laughs> Merhaba. <laughs> Kitaptaki saçmalıklardan bir tanesi.
Dur ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Ne olur ben söyleyeceğim.
Ama ben söylemiştim sana otobüste, fark etmiş miydim ben demeden?
Ben söyleyeceğim.
Etmişsindir kesin.
Söyle sen söyle tamam.
İzmir neden lojmanda yaşamıyor?
Evet. Aslı kendini bu taraftan beğeniyor.
<laughs> O yüzden yer değişikliği talep ettim.
<laughs> Bu kadar değil mi? Tüm video bu.
Tamam bir dakika şimdi.
<coughs> Dur.
<clears throat> Kitabı bu arada ben bayağı severek okumuştum. Yani bazı şeylerin zamanı olduğunu bu gösteriyor.
Ben de okuduğum zamanlarda gerçekten Ömer Ege Zorlu bir yani markaydı. Yemin ederim ikimizin de böyle hani çok affedersiniz ama ağzının suyunun akarak okuduğu bir kitapta böyle wow çok romantik, keşke benim de olsa bundan. Bilmeyenleriniz vardı gerçekten hiçbir zaman söylemedin ki. Ben küçüklüğümden beri hep tiyatro ile ilgilendim. Drama ve amatör tiyatro. Yarı profesyonel eğitim de aldım. Ve aslında karakterlerin oyunculuklarını gerçekten beğendim. Ve hani oynayan oyuncular, ana karakterlerden bahsediyorum.
Ben de. Ama ana karakterler için diyorsun değil mi? Diğerleri çünkü...
Özellikle bak dur, spoiler koy buraya, tamam mı? Ben spoiler. <laughs> Özellikle çok özür dilerim ama İzmir'in annesini oynayan kadın bir tık daha yelloz olabilirdi. Çünkü İzmir'in annesi bir tık böyle şey. Hani evet canım kızım canım canım kızım canım kızım diye geziyorlardı ama hani yine de bir kızım şöyle dur, kızım böyle dur. En azından kızarken böyle bir ciddi olması lazım. Sen kimle konuşuyorsun ya?
Ha, anladım.
Sen kimle konuşuyorsun ya? Demek yerine sen kimle konuşuyorsun tüm gün tarzında soruyor.
Ben Yelloz deyince onu beklemedim. Anladım.
En sevdiğim sahne şuydu. Ben bunu konuşmak istiyorum. Bu konuda gerçekten gel gel.
Ben bir tık böyle şey...
<laughs> Gerçekten beni derinden etkileyen yer Ege'nin kendine intihar süsü verdiğinde İzmir'in onun yanına gitmesiydi.
Ha.
Ve İzmir'in sen beni nasıl bırakırsın tarzında Ege'yi sallamışı kesinlikle.
Bence de.
Kaşları çatılı, ela gözleri dolmuş, dudakları çoktan aralık kalmış. Öylece bana bakıyor odasının bir hayalet görmüş gibi. Ve size kötü bir haberim var. Boylarımızın arasında o kadar büyük bir fark var ki konuşabilmemiz için merdivene çıkmam gerekecek.
Bunu filmde söyledi bana.
Ben bunu filmdeyken dedim ki o cümleyi, son cümleyi o kadar net biliyorum ki. Çünkü Aslı'ya döndüm dedim ki Aslı, <laughs> ben bu cümleyi böyle <laughs> hatırlıyorum. Boy farkları çok fazla normalde. Kitapta aslında çok sakin İzmir.
Yemek getiren komşusu olduğunu zannediyor Ege İzmir'in. Ondan dolayı Fransızca konuşuyor. Yemek, mutfak tarzı kelimeler anlıyor İzmir onun konuştuklarından. O sırada sonra diyor ki yemek getiremedim, çok uzak yoldan geldim.
Bence bu da bu arada aslında tatlı bir cümle. Yani şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Tatlı bir cümle.
Bence şey olması mesela kitapta aşırı sakin ama filmde de aşırı fevri. Hani filmde de şeyi hissetmiyorsun. Sanki yaşadığından zaten eminmiş gibi. Yaşadığı için şükrettiğini hissettirmiyordu bence filmde.
Evet.
Ama kitapta da aslında ne kadar hani öfkelenmeye hakkı olduğunu okuyamıyorduk.
Yani bu ikisini harmanlasak çok güzel olur. Çünkü <clears throat> kitapta sen hayattasın, seni biliyorum, seni görüyorum, seni işte nefesin burada, ayakların yere basıyor tarzında bir betimleme var. Bu gerçekten güzel aslında. Çünkü İzmir'in hani Ege hayatta, sonunda hayatta tarzında bir hissiyatının olduğunu belli ediyor. Ama İzmir'in anne babası gittikten sonra İzmir'e ben senin hep yanındayım, her zaman da yanında olacağım dedikten sonra kendini bu şekilde bencilce bir hareket yapması ve İzmir'in ona bağırmaması bilemiyorum.
Ha, şimdi asıl dedikodu. Ömer Ege Zorlu ne kadar manipülatif bir karaktermiş.
Allah! Ömer Ege Zorlu.
Ve biz bunu okurken asla, ama belki yine filmde öyle yansımıştır diyeceğim de hani oyuncular falan şey demişti. Biz replikleri asla değiştirmedik falan demişlerdi.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ömer Ege Zorlu denen karakter neye sinirleniyor?
Ömrümüzü yedin Ömer.
Neye sinirlendiydi? Hatırlamıyorum da sonra
Hayır, şu Berk'e sinirlenmişti.
Berk'e sinirleniyor.
Kitapta da sinirlenmişti.
Evet. Abi Berk'e sinirleniyor.
Ve kitapta da bir dakika İzmir yine şey demişti.
Sonrasında
Hani başka birisi bana yardım teklif ettiğinde bile onu kabul edemiyorum, reddediyorum. Sen başka türlü anlayacaksın diye demişti kitapta da. Heh.
ah çok zor. Ah.
Ay.
<laughs>
<laughs> Amacım aslında takılmak bile değil.
Acıdı kız. Ah.
Neyse yani şey, manipülatif erkek karakterlere hayran olmuşuz çocukken.
Oy. Manipülatif. Yani gerçekten izlerken hani dönüp dönüp diyorum ki manipülasyon, manipülatif.
Manipülatif.
Bu bir manipülasyon. Mesela şey de bir manipülasyon. Tamam en iyisini sen bilirsin. Ya da mesela tamam ben zaten senin için hiçbir şeyim.
Sen bilirsin de bir manipülasyon olabilir yani.
Hı? Sen bilirsin.
Çünkü hani sana aslında katılmıyor.
Özellikle anneler kullanıyor.
Benim de babam sürekli kullanıyor. Babam dedim, baba şu an beni manipüle ediyorsun dedim böyle.
<laughs> Manipülasyon.
Öyle miymiş kızım dedi.
Ben Bilkent'te psikoloji okuyorum ya. Ömer Ege Zorlu. Gerçekten hani manipülatif ama bence manipülatif olduğunun farkında değil. Ama mesela en başından ben çok yalnız bir adamım.
Bilinçli yapmıyor.
Benim senden başka kimsem yok.
Ya ona kendini borçlu hissettiriyorsun.
İzmir'in kendi hayatı var. İzmir'in farklı bir üniversite hayatı var ve o üniversite hayatında sürekli Ege ile olamaz.
Ama Ege dahil olmasını aslında istiyordu.
İstiyor ama sonrasında ne yapıyorsun? Neredesin? Nasıl gidiyor? Hani belli bir kontrol şeyi var.
Yavaş bir değerlendirme yaptık tepkimiz. Şimdi hızlı. Beğendiğin bir şey söyle. Ben söylüyorum. Ben müzikleri aşırı beğendim. Zaten Can Ozan, Nova Norda falan yazmış. Beğendim.
Güzel. <laughs>
Issız bir adada. Hah. Çabuk.
Ya oyunculuklarını beğendim ben ana karakterlerin.
Ha.
Gerçekten hani karakterlerin şeyini göstererek yapmış.
Ha şey dekorları falan beğendim.
Evet, dekorlar güzeldi.
Yerleri falan. Yani ne deniyor ona? Dekorasyon sorumlusu falan. Onlar da bayağı başarılıydı.
Yani arka plan sorumlusu aynen. Bu kadar <laughs> dermişim.
Beğenmedim. Ama çabuk böyle. Detaylandırman gerekmeyen beğenmediğim bir şey.
İzmir'in oyuncusunun saçlarının biraz daha kıvırcık olmasını dilerdim. Ki biraz zorlanıyor ya saçlarına bakmaktan. Gerçi kitapta da sanırsam.
Kitapta da kıvırcık değil saçları.
Evet ama neden?
Daha dalgalı olsun ama.
Aynen biraz daha dalgalı olsun ki uğraşsın yani kitapta. Yoksa oyuncu gerçekten çok güzel. Yemin ederim kendine işte ben çok çirkinim diyor yani o İzmir'in kendi şeyi çünkü. Psikolojimi bozdu böyle. Artık
Kendi de güzel. Onun psikolojisinin bozulması da benim psikolojim.
<laughs> siyah kuğu.
<laughs>
Yok biz neler, ben bugün dedim ki biz neler okuyormuşuz. Ve bu arada 3391 kilometrede okuduklarımızın en hani böyle masum aşkı.
Kesinlikle, kesinlikle. Ha ama bir dakika. İpucu, ben rahatsız olduğum şeyi söyleyeceğim. Elif'le asla anlaşamadım. Elif böyle cringe oldum dediği yerler ben aa falan oluyorum. Ben neyi aşırı sevmiştim? Bu böyle şey. Ege'nin İzmir'le dalga geçme sahnelerini bayağı sevdim. Hani İzmir diyor ya aa altın boş kaldı benim. O da aa altın boş kaldı senin diyor. Aslında hani İzmir aşırı salak yansıtılıyor. Ama
Onu da beğendim. Bak o şey. <clears throat> Aynen.
sevdiğin yanında bir insan aptallaşıyor. Yani beynini nihayet kullanması gerekmiyor aslında. O ana fikre sahip. O yüzden ben onu aşırı sevdim. Ve hani Ege'nin tavrını da aşırı sevdim. Yine işte Paris'teyken onlar o eğlendikleri zamanlarda İzmir'in böyle sarhoş halleri, Ege'nin onunla eğlenmesi falan da. Ama işte bunlar ıslandılar, oteldeler ve sen beni soyuyor musun şu an dedi ya İzmir. Bu yine tamam. Ve Ege'nin de hani cidden zatürre olacağından korktuğu için hadi şey yapsa bile, kıyafetlerini çıkarsa bile bence gözünün kapalı olması gerekiyordu. Açık olmasını işte oranı asla görmedim, buranı asla görmedim diye romantize etmemesi gerekiyordu. Ben onu beğenmedim.
Bence o komikti. Hani güzeldi. Ama ben orada şey gördüm. Nasıl anlatsam. Hani Ege'nin karakteri olarak söylüyorum.
İzmir ona da güvendiğini bildiği için özellikle o hani hastalanmasın diye. Zatürre bu arada o şey yapamazsınız arkadaşlar. Üst solunum yolları enfeksiyonu olmak o kadar kolay değil. <laughs> Deneyebilirsiniz. Ha, alt solunum yolları enfeksiyonu olduysanız geçmiş olsun, helal olsun. Onu nasıl becerdiniz orası ayrı konu.
<laughs> Okay.
Ama soğuk yedikten sonra insanın şey düşüyor. Sen söyle ismini.
Bağışıklığı mı?
Bağışıklık olarak değil. Vücut ısısı düşüyor. Ve vücut ısısını arttırmak için adrenalini kesip kortizol yükseltmeye başlıyorlar. Kortizol hormonu sizin hani şimdi adrenalin şey yapar. Bak anlatıyorum. Kortizol <laughs> hormonu. Söylemiyorum ben.
Söyle. Lütfen söyle. Ben seni şu zamana kadar ne zaman dinlemedim? Ben cidden bu arada Elif'in bana bir şey yapmasını aşırı seviyorum.
Ya daha sonrasında
Siz sever misiniz onu bilemem.
ben emin olamadım anlattığımda. O kadar o kadar <laughs> güldün ki.
Tamam.
Dur bakalım.
Mesela Ege izlerse bu videoyu sevmez, onu biliyorum. Ve benim kitlemin ne kadarı
Ege kim ya? Ege kim ya?
Ege, ne kadarı ben gibi insanlardan oluşuyor onu da bilmiyorum o yüzden.
Ege ne okuyordu lan?
Bilgisayar mühendisi.
Ay o şimdi hoodie giy, şey yapma, duş alma.
Ne?
Onu bilmiyor musun? Sayısalcılar da arasında bir espri arkadaşlar. <laughs> Yok. Bilgisayar mühendislikleri için şey derler. Sosyal aktiviteleri yok. Sonrasında sürekli hoodie giyiyorlar ve hoodielerini çıkarmıyorlar. Hani çıkarmıyorlar. Hiç.
Ege'yi ben bir kere bile hoodie giyerken görmedim. <laughs> Ama umarım sizi bir daha kanalda görürüm. Görüşürüz.